Başkanımızı Doktor Cemil Tugay'ın çok sevgi, saygı ve selamlarını ilettim sizlere. Kendisi burada olamadı ama gönlü burada. Tiyatro için çarpıyor zaten yüreği. Bundan sonra İzmir daha çok tiyatrosuyla, sanatıyla, kültürüyle anılacak. Biz bunu Büyükşehir Belediyesi olarak söz veriyorum. Tüm emeği geçenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. İzmir halkı adına ben de bir İzmirli olarak minnettarım.
Efes Selçuk burası. 250 bin nüfusun tarih boyunca yaşadığı, 8600 yıllık bir tarihte 25 bin kişilik bir tiyatro salonunun olduğu, aslında bakarsanız tiyatronun doğuşunu biz buradan fark ettiğimiz gibi sanatla hep iç içe olmuş 8600 yıldan beri. O yüzden biz ilhamımızı geçmişimizden, doğamızdan ve insanımızdan alırız. İşte bu yüzden Efes Selçuk'ta yetişen her çocuk sanatla, kültürle, müzikle ve her şeyden önce ilhamını aldığı bu topraklarda ilham veren kentin çocukları olarak büyürler. Sanat dostluktur, sanat kardeşliktir. Aynı gökyüzü altında, aynı denize bakıyorken barışı her daim savunacak olan bizler sanatla, barışla, kardeşçe ve dostça geleceğe birer adım atmaya devam edeceğiz.